Francis over the weekend.
Washington'da düzenlediği basın toplantısında Harf'e Papa'nın 1915 olayları için soykırım ifadesini kullanması hatırlatılarak Amerika'nın duruşu soruldu.
Armenians by first genocide and
Harf'in bu soruya yanıtı, Amerika Başkanı ve öteki üst düzey yetkililer Osmanlı İmparatorluğu'nun
you could
Senior administration repeatedly acknowledged
son günlerine doğru 1,5 milyon Ermeninin katledildiği ya da ölüm yürüyüşüne çıkarıldığını tarihi bir gerçek kabul etmektir ve bunu çok kez dile getirdiler.
the fact that 1.5 massacre their deaths in the final days of the Ottoman Empire. I believe that
Gerçeklerin tam, adil ve içten kabulü Türkiye, Ermenistan ve Amerika'da içinde olmak üzere herkesin çıkarınadır dedi.
acknowledgement to Turkey, Armenia. One of the principles I think guiding the administration in this area
Ülkelerin geçmişlerinin acı da olsa gerçeklerini kabul etmeleriyle ilerleyebildiği ve daha güçlü olduklarını vurgulayan Harf, bunu yapmak farklı ve daha hoşgörülü bir gelecek kurmak için temeldir ifadelerini kullandı.
broadly is that nations stronger and with, people elements past, doing so different for I think that sort of guides
Papa'nın sözlerine ilişkin Amerika'nın tepkisini sorulması üzerine Harf, söylediklerime ekleyecek bir şey yok yanıtını verdi.
to the Pope.
nothing beyond what I just said.